Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Gençlik zamanında dinin emirlerine uymak dünya ve ahiret nimetlerinin en üstündür buyuran Büyük Evliyaullah Müctehid İmam Rabbani Hazretleri. Rabbim şefaatlerine nail eylesin inşallah. Kendi nefsinde görmediğin ayıbı başkasında görmen ayıp olarak sana yeter. Büyük sahabe, öyle değil mi? Büyük sahabe Hazreti Ömer radıyallahu anh. Rabbim şefaatine nail eylesin inşallah. Evet, güzel kardeşlerim, canım ailem, tüm izleyenler, elhamdülillah Rabbim Rabbim nasip etti. Yine bir e, sohbet gündeyiz. Allah'ıma bin şükürler olsun. Ee, tabii ki de hani her zaman diyorum ya, e, Allah-u Teala'nın ayetleri, Alem rahmet Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sözleri, hadisleri, Evliyaullah'ın, Allah dostlarının sözleriyle bir şeyler anlatmaya çalışıyoruz. Hani acizane işte yani ben de yani ilmim çekecek kabını doldurmaz ama elhamdülillah ben de öğreniyorum güzel ailem, güzel kardeşlerim kim izliyorsa siz de bir şey öğreniyorsunuz elhamdülillah. Rabbim kabul buyursun inşallah Rahman. Evet, bugünkü konumuz e, güzel bir konu. E, bugün inşallah e, Veysel Karani Hazretlerini bahsedeceğiz. Az bir olsa, az kısa ve öz ama çok muhabbet dolu bir inşallah bir şekilde bu mübareğin hayatını sizlere anlatmaya çalışacağım. Hani acizane kendi nefsime diyorum, acizane ne haddime o büyük veli, Allah, Evliyaullah'ın Evliyaullah'ın en üstünü, öyle mi Veysel Karani, Yemen ellerinde Veysel Karani mübarek Efendimizin aşkıyla yanmış. Alem rahmet Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aşkıyla yanmış. Bir yandan da annesi ama görmüyor, onun hizmeti ya ya güzel kardeşlerim.
Rabbim şefaatinden eylesin Veysel Karani Hazretlerinin. Vallahi bak yani attığı adım olamam, tozu olamam ama Allah için seviyorum elhamdülillah. Güzel kardeşlerim, inşallah niyetim böyle Allah'ın izniyle. Veysel Karani Hazretleri anlatacağım bugün size. Şu kitaptan inşallah önce başlamak istiyorum. Çok mu- muhteşem bir kitap. Tezkiretül Evliya. Çok muhteşem bir kitap. Gerçekten de tavsiye ederim. Geçen iki sene önce aldım. Feridüddin Attar Hazretleri yazdı. Zaten çok meşhurdu bir kitap yani. Tez, Tezkiretül Evliya kitabı. Mübarek ev, evliyaların çoğunun e, hayatını burada e, sıralamış mübarek. Çok feyiz, çok bereketli bir kitap. Tavsiye ederim sizlere de. İnşallah başlayalım. E, öyle değil mi? Mübarek Feridüddin Attar Hazretleri'nin dilinden inşallah Rahman. Bu mübarek Veysel Karani Hazretlerinden hayatını az okuyalım inşallah. Evet. Tabi'nin kıblesi, kırk erenlerin rehberi, gizli güneş Rahman'ın Rahman'ın nefesi ve Yemen'in parlak yıldızı Veysel Karani Hazretleri mübarek. İslam dinine girme hususunda radıyallahu anh, İslam dinine girme hususunda öne geçen ilk muhacirler ve ensar ile onlara güzellikle tabi olanlar var ya, işte Allah onlardan razı olmuştur. Onlar da Allah'tan razı olmuşlardır. Allah onlara içinde ebedi kalacakları zemininden ırmaklar akan cennetler hazırlamıştır. İşte bu büyük kurtuluştur. Tevbe suresine geçiyor. Hazreti Peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Veysel Karani sahabeye güzel bir şekilde tabi olanların en hayırlısıdır buyurmuştur. Bir kimse ki onu bizzat rahmetten, rahmeten lil alemin vasıf ve metheder, onu övmek benim dilim için nasıl doğru olur buyuruyor mübarek. Kainatın efendisi zaman zaman yüzünü Yemen tarafına çevirir ve Rahman'ın nefesini Yemen cihetinde buluyorum derdi. Ya Peygamber Efendisi demiştir ki, yarın kıyamet olunca Hak Teala Veysel, Veysel şeklinde yetmiş bin melek yaratır. Ta ki Veysel bunların arasında karışarak Arasat meydanına gelsin ve cennete gitsin. Bu suretle Allah'ın diledikleri müstesna, bunlar arasında hangisini Veysel olduğunu hiçbir mahluk bilemesin, bilmesin. Zira o dünyada, dünya yurdunda bilinmez ve tanınmaz bir kubbenin altında Hakk'a ibadet edip kendini halktan uzak tuttuğundan ahirette de agyarın gözünden mahfuz kalması lazım gelmişti. Çünkü kutsi bir hadiste evliyalarım kubbelerimin <clears throat> altındadır. Onları benden başkası tanımaz buyurmuştur. Garip haberlerde zikredilmiştir ki Peygamber Efendimiz, Peygamber Efendisi birilerini arıyormuş gibi bir hal içinde cennetteki köşkünden dışarı çıkar. Kimi arıyorsun diye hitap gelir. Veysel'i diye cevap verir. Tekrar nida gelir. Boşuna zahmet çekme. Onu dünyada göremediğin gibi burada da görmeyeceksin. İlahi, o, ne, o nerededir diyor Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Yüce Allah'ın huzurundaki hak meclisi nedir diye ferman gelir. O beni görüyor mu? Ferman ulaşır. <clears throat> Beni gören bir kimse seni niçin görsün? Beni gören bir kimse seni niçin görsün? Bensiz seni gören ne kazanır? Sensiz beni gören ne kaybeder? Allahu Ekber. Ya, ya. Yine Hacı Enbiya sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur ki, ümmetimin içinde öyle bir er vardır ki kıyamet günü Rebiya ve Mudar kabilelerinin koyunlarındaki kıl sayısı kadar kimseye kimseye şefaat edecektir. Söylediğine göre hiçbir Arap kabilesi bahis konusu iki kabilenin sahip olduğu kadar koyun sürülerine malik değildi.